Bilim adamları bir deney yapıyorlar. Aynı arabayı, aynı model, aynı marka, aynı renk arabayı götürüyorlar. Cahil cuhala, varoş insanların yaşadığı bir mahalleye bırakıyorlar. Hırsızlığın bol olduğu mahalleye bırakıyorlar. Çekiliyorlar, kenardan seyrediyorlar. Birkaç saat içerisinde o araba parçalanıyor. Herkes arabanın bir şeylerini götürüyor, arabayı darmadağın ediyorlar. Bir araba da çok aydın, çok ileri görüşlü, çok zengin, çok kültürlü, çok medeni insanların yaşadığı mahalleye bırakıyorlar. Bir hafta on gün arabaya kimse dokunmuyor. Hiç kimse de arabayla da ilgilenmiyor. on gün sonra bilim adamları o arabanın camını kırıyor. Çekiliyor, kenardan seyrediyorlar. Çok kısa sürede aynı o varoşların, o hırsızların, o cahil cuhala insanların yaşadığı mahallede arabanın başına ne geliyor ise o aydın, o ileri görüşlü, o zengin, o kültürlü, o medeni insanların yaşadığı mahallede de aynısı oluyor. Bu da demektir ki olumsuzluklar olumsuzluğu çekiyor. Eğer bir yerde olumsuzluklar var ise, o olumsuzluklara müdahale edilmiyor ise olumsuzluklar çoğalır. Eğer ki insanların sana, malına, mülküne zarar vermesine izin verir isen, aydını cahili fark etmiyor. Zengini fakiri fark etmiyor. Hırsızı dürüstü fark etmiyor. İnsanlar zarar veriyor. Hepimizin bu gerçeğin farkına vararak hareket etmeliyiz diye düşünüyorum.